Femen her kim azlem, femen kim yani azlemu daha zalimdir. Bak bu da acayip. Kur'an-ı Kerim'in birkaç yerinde var bunlar. Cenab-ı Hak böyle var ya, tabiri caizse celalliğini, gazabını, hani bizim anlayacağımız şekilde kızdığını şöyle sergiliyor. Femen kim azlemu daha zalimdir. Ne demek yani? Hiç kimse. Kimden? Mimmen olur iftara alallah. Keziben yalan yere Allah'a iftira ediyor. Allah'ın oğlu var ne demek? Allah'ın oğlu mu var haşa? Bak yalan yere Allah'a ne yapıyor? İftira ediyor. Kur'an Muhammed'in uydurması diyor haşa. Yalan yere Allah'a iftira ediyor. Kur'an Allah'ın ayetleri. Allah indirdi. Bana yalan yere yalan yere iftira edenden daha zalim kim vardır ne demek? Ne demek? Hazreti Efendi ne demek? Hiç kimse, hiç kimse bundan daha zalim kim vardır diyor Allah-u Teala. Yani hiç kimse yok. Allah Allah. Acayip iş. İftira. İftira çok büyük günah arkadaşlar. Aman dikkat. Yerine göre, kişiye göre Müslümana iftira atmanın cezası büyük. Alime iftira atmanın cezası daha büyük. Allah dostuna meşayihe iftira atmanın cezası çok daha büyük. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a iftira atmanın cezası çok daha büyük. Mevla'ya böyle gidermiş.